WhatsApp şimdi yandı. Sildin de ne oldu? Silmezsem ne olur? iki milyarı aşkın insan WhatsApp kullanıyor. Türkiye'deki kullanıcıların WhatsApp'ı kullanmaya devam etmek için sekiz Şubat'a kadar bu yeni ilkeleri kabul etmesi gerekiyor. Kabul etmeyenler WhatsApp kullanamayacak. WhatsApp'ın sitesinde aktarılana göre uygulamanın kullanıcılarından, yani bizden topladığı bilgiler arasında hesap bilgileri, mesajlar, bağlantılar, durum bilgisi, işlem ve ödeme verileri, müşteri desteği ve diğer iletişimler, kullanım ve kayıt bilgileri, cihaz ve bağlantı bilgileri, konum bilgileri, çerezler, üçüncü taraftan sağlanan bilgiler yer alıyor. Facebook'un WhatsApp yöneticisi gizlilik sözleşmesinin kullanıcıların aileleri ve arkadaşlarıyla kurduğu iletişimi etkilemeyeceğini savunuyor. Türk kullanıcılardan gelen tepkiler üzerine WhatsApp tarafından dayattığı gizlilik politikası ile ilgili yeni bir açıklama daha geldi. Neler demiş neler. Aynen aktarıyorum. WhatsApp ve Facebook özel mesajlarınızı göremiyor. Konuşmalarınızı duyamıyor. WhatsApp, kullanıcıların kime mesaj attığının veya kimi aradığının kaydını tutmuyor. WhatsApp ve Facebook paylaştığınız konum bilgilerini göremiyor. WhatsApp, kayıtlı kişilerinizi Facebook'la paylaşmıyor. WhatsApp grupları gizli kalmaya devam ediyor. Mesajlarınızı kaybolacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Verilerinizi indirebilirsiniz. Bu ne anlama geliyor? Güvenelim ve sözleşmeyi imzalayalım mı? Anlatacağım. Biraz sabır. Denklem yerine otursun. WhatsApp elde ettiği mahrem bilgileri Facebook şirketleriyle paylaşmak istiyor. Şirketleri diyoruz, bilinen bilinmeyen kaç şirketi var? Hangi amaca hizmet ediyor? Bunların hiçbirini yeterince bilmiyoruz, bilme şansımız da yok. iki bin dokuzda kurulan WhatsApp, iki bin on dört yılında Facebook tarafından on dokuz milyar dolara satın alınmıştı. on dokuz milyar dolar. Facebook bu satın almadan tam iki yıl önce, iki bin on iki yılında diğer bir sosyal medya platformu olan Instagram'ı da bir milyar dolar karşılığında bünyesine katmıştı. Hiç düşündünüz mü? WhatsApp ücretsiz. Reklam yayını da yok. Ücretsiz bir uygulamayı siz yıllardır süper teknolojiyle kullanıyorsunuz. Sizce Facebook, WhatsApp'ı hayır hasenat işleri olsun diye mi on dokuz milyar dolar verip satın aldı? Önceki videomuzda da söyledik. Bedava peynir yalnızca fare kapanında olur. Bedava WhatsApp'ın ödemesini aslında mahremiyetimizle yapıyoruz. Hele ki ürün bedavaysa asıl ürün bizleriz, sizlersiniz.
Değerli dostlar, Facebook, Facebook'un kendi uygulamasına ait olan Messenger'ı istediği her yere sokamadı. Kullanıcılar kısıtlı kaldı. WhatsApp öyle değildi. Gerek yazılımsal gücü, gerekse P R'ıyla genç yaşlı, sıradan ya da önemli her kademede ilgi gördü. Hiçbir mesajlaşma yazılımı böyle bir ağa erişemedi. Öyle ki devlet yetkilileri bile sonradan uyandı. Önemli görüşmelerini gerek yazışarak gerekse video görüşmesiyle WhatsApp üzerinden yaptılar. WhatsApp üzerinden gönderilen, alınan belgeleri siz düşünün. Bakın, küresel bir güçten söz ediyoruz. Dünyanın en güçlü ülkesinin başkanı olmanız bir şey ifade etmiyor. Şartel saniyeler içinde indirilir ve sosyal medyada karanlığa mahkum edilirsiniz. Verilerinizi elinde tutuyorsa, sırlarınızı biliyorsa ipleri eline vermişsiniz demektir. Siz WhatsApp ya da herhangi bir mesajlaşma programıyla biriyle yazışırken yalnız olduğunuzu düşünebilirsiniz. Üçüncü bir gözün, kulağın sizi izlediğini, dinlediğini fark etmezsiniz bile. Derken geçtiğimiz gün devlet tarafından bir açıklama geldi. WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi dayatması ile ilgili ne yapacaklarını tartışmak üzere toplanma kararı aldılar. Toplandılar. Akabinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir açıklama geldi. WhatsApp'ın Avrupa Birliği'ne ayrı, bize ayrı sözleşme dayatmasını çifte standart olarak yorumlayan Erdoğan, bip gibi milli mesajlaşma yazılımlarını desteklediğini söyledi. Söyledi de ne oldu? Ne olacak? Ay Yıldız Tim'i bilirsiniz. Yurt dışında Türkiye düşmanlarına kök söktürüyor. Ay Yıldız Tim'den bir arkadaş, geliştirdikleri yazılımların devlet tarafından yeterince desteklenmediğini söylüyor. Acı bir itiraf. Bakın, şimdi anlatacağım da çok önemli. Yıl iki bin on. O zaman Erdoğan başbakan. Demokratik açılım toplantılarının sonuncusunu İstanbul'da internet medyası yöneticileriyle yapan Başbakan Erdoğan, benim de davetli olduğum kahvaltıda o gün internetten şu sözlerle dert yandı. Haberlerin altındaki yorumlar insanı katil eder. Bugün başkan olan Erdoğan'ın internete bakışı o gün bu minvaldeydi. Bugün de pek değişmiş gibi görünmüyor. O gün kahvaltıya katılan her bir internet medyası yöneticisinin sektöre ilişkin hayallerini, fikirlerini süsleyen görüşleri boğazlarına düğüm düğüm olmuştu. Toplantı sonrası görüştüğümüz arkadaşlar o gün, bugün yaşananları adeta bilmişçesine konuşmuştuk. Arkadaşlar, sistem boşluk kaldırmıyor. Olmadığınız yerde olurlar. Sınırları sizin olsun ya da olmasın. Korumak her zaman nöbet tutmak değildir. Mesele işletebilmektir.
Şimdi bip deniyor. Tamam, bip yerli. Ben de kullanıyorum. Güzel. Öyle verilerimizi başkalarıyla paylaşmayı istediği için dayattığı bir sözleşme de yok. Bu da güzel. Peki sıkıntı? Arkadaşlar, bir haber paylaşmak istiyorum. Son dakika. Savunma Sanayi Başkanlığı'nda casus avı. İhale bilgilerini sızdıran altı şüpheli gözaltına alındı. Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki casusluk ve rüşvet şebekesi MİT ve Emniyet'in ortak operasyonuyla çökertildi. Şebekenin başındaki Y H Ö'nün evinde beş milyon euro bulundu. Yani devletin en mahrem sırrını satabilen bu adamları ayıklayamadığımız sürece milli yazılımların da bizi koruduğunu söyleyemeyiz. Hukukun sosyal medyanın etkisinde kaldığı bir dönemde güven ve adalet sıkıntıda demektir. Bakın, WhatsApp bizi bir muz cumhuriyeti gibi görüyor. Buna devlet kanadından gelen tepki toplantıdan ve bip kullanından ibaret. Bu mudur? Rekabet Kurulu WhatsApp gündemiyle toplanınca sosyal medyada şu başlık öne çıktı. WhatsApp şimdi yandı. Sahi yanan kim? WhatsApp zaten almış alacağını. Black Mirror'un beşinci sezon ikinci bölümünü mutlaka izleyin. Bir sosyal medya şirketi çalışanını esir alan taksici ve o taksici hakkında polis detay toplamaya çalışırken sosyal medya şirketi çalışanının bağlı olduğu sosyal medya şirketi bilgi toplamayı bırakın, adamın tüm şeceresini çıkarıyor. Üstüne aracın içinde bir izleme dinleme ağı kuruyor. Devletlerin üstünde bir güçten bahsediyoruz. İzleyince beni daha iyi anlayacaksınız. WhatsApp'ı silin ya da silmeyin. Sözleşmeyi imzalayın ya da imzalamayın. Eyvah imzaladım, ne yapmalıyım? Hesabı silin gitsin. Telegram mı kullanayım? Kullan. Bip mi? Onu da kullan. E bip yerli. Evet yerli ama yarın satılmayacağının garantisi var mı? Yerli kurulan ne şirketleri sattık biz elin adamına? Satmadık mı? Mesele ne kullandığınız değil, neyi paylaştığınız. Sosyal medya patronları Tanrı'ya oynuyor. Üstünüzde bir göz, her an sizi gören ve ne istediğinizi bilen, sizin kendinize bile itiraf edemediğinizi bilen ve bu eğilimlerinize göre sizi yönlendirebilen. Sanırım anlatabildim. Eksik ya da fazla. Videoya dair görüşlerinizi yorum kısmında ifade ederseniz bir sonraki videomuzda bu konuları tartışmaya devam ederiz. Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Video linkini eş dost kim varsa herkesle paylaşabilirsiniz.